Mevlana elinde gonca bir gülsün. Bülbüller dalında şakıyor senin. Yazılan şiire can veren kulsun. Sözcükler dilinden akıyor senin. Sağını solunu şairler sarmış. Kalbin güzelliği yüzüne vurmuş. Yaratan zatına hoş bir ses vermiş. Sesin dinleyeni çekiyor senin. Giyim kuşamınla örnek olursun. Şiirler, yorumlar, dua alırsın. Ahlak, edebinle çok dost bulursun. Tavrın kıskaçları yakıyor senin. İki yüzlülerden uzak durursun. Yalpa yapmaz, daim dimdik yürürsün. Dost olan kullara güven verirsin. Mertliğin düşmanı yıkıyor senin. Hasletlerin güzel, kimseyi kırman. Kullarla arana set duvar örmen. Sabit der, kendini farklı da görmen. Kalp gözün çok güzel bakıyor senin. Şiir Sabit Taştepe. Seslendiren SernilDestina.